Ah. O sabah olmuş ya. Benim yatağım creeper patlatmış galiba. Oh, Efe daha uyanmamış, onu uyandırayım. Hey Efe.
Ne?
Kardeşim sabah olmuş.
Ne oldu? Ne?
Bir de sen beni buraya çekmişsin galiba. Orada creeper mı patladı?
Yatağım varmış, tamam.
Ha? Orada creeper mı patladı? Sen beni buraya mı çektin?
Ben yaptığımda bir tane pat diye ses geldi.
Vallahi mı? Allah'tan ölmedim ya. Bilmiyorum bir.
Bak bir tane creeper var şurada. O mu acaba?
Ama creeper patlamıştır oğlum. <laughs> Sonuçta ölüyor yani.
Evet. Gravel'e devam edelim.
Aa evet, en son Gravel'daydık.
Bu yolda mıydı o?
Yok, buradaydı. Bir dakika.
Bura.
Aa pardon. Hayır, orada değil. Ha aynen, pardon, orada aynen.
Buraya hiç gelmedik ya biz ya.
Canım mı gitti? Özür dilerim.
Oo, biz burayı nasıl geçeceğiz?
Oo. Ha, köprü var.
Ha, nerede?
Oo. Action biraz.
Değişik. Au.
Oh.
Ah bacağım.
Oh. Ah. Buradan atlayacaksın. Hayır, oraya bak. Buradan atlayacaksın. Neyse sen kestirme yapmayınız. Oha, ölürsünüz. Çabuk gel buraya, gel buraya.
Hı?
Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Ölürsünüz. Aa, pardon. Pardon.
Nasıl geleceğim?
Bak şimdi ben şimdi. Bak öyle değil. Bak hızlanmaya basacağım, bir anda atlayacağım. Hadi kardeşim, yapabilirsin. Heh, öyle işte.
Şimdi sudan çıkacağız herhalde.
Oğlum bir dakika lan. Benim küreğim var mıydı?
Ben sudan
Kürek varmış. Tam Game Mode'daki gibi kazıyorum ya sanki. Çok hızlı kazıyorum. Oh.
Senin yolundan gelmeyi tercih ederim.
Tamam gel. Ben ikimize yol açıyorum burada. Pardon.
Ben çıktım.
Şaka mı yapıyorum? Ben de çıktım. Haydi. Oha. Oha. Canavarlar. Oha, şurada canavar var. Şurada canavar var. Abi yok.
Ateş ediyor.
Kılıcını eline al. Okum. Ha, benim okum da vardı. Bir dakika. Şuraya elim.
Bunlar bize görmeden hızlıca öldürelim, yanlarına gidip. Av.
Neyse öldürsen.
Okey. Buralarda var mı? Yoklar. Aa! İskelet.
Ok.
Neredesin? Aa, ben de düştüm.
Kılık kılık.
Ha, bu iskeletler buraya mı düşmüş? Allah belanı biz.
Nasıl çıkacağız? Kazma al.
Kaz.
Kazma.
Ben şuradan kazıyorum. Aa, aa kazıyoruz.
Siz mi vurdunuz duvara? Yok.
Hadi bakalım.
Kaz kaz. Kılık.
Of.
Ah.
Of. Hadi gel, gravel'lar devam.
Aynen.
Nereden gidiyorsun lan? Ha buradan.
Dur bir arka burada.
Buradan pardon.
Yine askerler var.
<clears throat> Oha. Hem de odundan şey yapmış. He, odunlarını kıralım direkt yalnız.
Ah.
<laughs> Ha, galiba kıramıyoruz ama bir kez Entity bana öyle demişti. Ha kardeşim nasıl unuttum söylemeyi.
Hı?
Neyse.
Dur kırmaya çalışayım.
Sana bir sürprizim var.
Balta. Kırılmıyor bu duvar.
Olamaz. Ok atıyor. Geriye kaçtı daha demin öldüremedim. Oh. O kardeşim. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Seni Herobrine öldürdü ama ben ondan intikamı aldım. İşte bu. O vallahi diyorum.
Biliyorum. İlk başta söylemiştim.
Evet onu aynen ondan intikamımı aldım kardeşim, merak etme.
Dikkat et, Creeper kaynıyor.
Vay vay vay. Örümceklere bir şey yapma abi. Yalnız harbi creeperlar nereden geldi böyle?
Hepsi bana hedeflendi.
Saldır. Oha. Dur dur.
Boom!
Aa!
Ah!
Golden Apple. Ah!
Golden Apple.
Sen de iki canın gitmiş. Galiba.
Aa!
Neyse o creeper'lara gözükmeden.
Gözüktüm mü? Sen birine ben birine.
Ben yok.
Patla aferin.
Bu bana geliyor salak. Neyse bu da patladı.
Hadi yolumuza devam.
O creeper biraz ne?
O iskelet yanıyor orada. İskelet yanıyor.
Öldü. <laughs> Hadi bakalım gidelim.
Av. Nice.
<clears throat>
Av bacağım. Kaktüslerde çok oradalar. Dur iskeletleri shift yaparak gideceğim. Creeper da var arkalarında.
Oha! İskeletleri dur dur ben de ateş atacağım.
Ateş atayım hemen.
Bir dakika.
Dur bir tabela var. Sadece odunlu yerleri bir kez kırma hakkınız var.
Bir kez.
Bu odunlu yeri bir kez kırabiliyoruz. Kıralım mı?
Hı, bilmem. Kıralım.
Hadi kıralım.
Da, belki daha zor şeyler gelir. Bunu harcamayalım.
Harcamayalım abi.
O birbirine ateş ediyorlardı. O ben onu... Creeper.
Creeper var dar. Dikkat.
Creeper'lar çok sinsi sinsi geliyor.
Ah.
Ha bu o patladı bura. Neyse ben blok alacağım, işe yarıyor çünkü.
Sakın Creeper'a gözüyüm.
Tamam.
Yanında hemen bas sen. Bas bas bas.
Dur dur bas bas.
Aa, tabela var orada.
Oha, bakayım.
Diyor ki az kaldı çocuklar.
Ya ben...
Ve bir yere iniyor burası.
Oha. Abi dur. Zombi sesleri mi geliyor?
Dur, diyor ki.
Oha.
Size güveniyorum çocuklar. Bol şans.
Oha.
Açalım mı kapıyı? Zombi ses var.
Yok hiçbir şey. Oha, bir tek iskeletler varmış. Ha, zombiler gitmiş. Burada zombi mi kaynıyordu acaba? Zombiler gitmiş. Of ya.
Hiç chest falan yok mu? Buraya boşuna mı geldik biz? Neyse gidelim.
Bilmiyorum, zombileri herhalde kaldırmışlar, bilmiyorum. Gitmişler. Bunda eskiden bilmiyorum, sanki bir yerden hatırlıyorum ama. Yani şey, burada şeyler, tabelayı nerede gördün sen? Ha, şurada gördüm. Bekle gel lan, geliyorum ben. Geride kal. Gidiyor oğlum, basmışsın gitmişsin lan benim de bak.
İskeletler yok burada. Okçular olma. Blaze.
Oha! Abi dur dur, gitme gitme, beraber saldıralım. Gitme. Dur, görmesin sen.
Ok atıyorum ben.
Aynen ok at. O Blazer'in canı az zaten. Ben de ok atacağım. Oha, havaya kalktı. En kötü sorun da bu zaten. İsabet ettiremiyorum ki. Aa! Daha çok okum var benim. Oh be, ben vurdum ha, ben vurdum.
Tek attım. Aynen.
<laughs> Ay.
Gidelim. Köprü var.
Orada bütün oklarımızı alalım mı oradan? Hadi gel, bütün oklarımızı alalım. Hey, bana da bırak biraz. Bir dakika.
Burada var da.
Nerede? Ha, onlar da bana.
Blaze var önümüzde iki tane.
Oha! İki tane. Nerede? İkimiz.
Bir tane mi var? Ben pek göremedim.
Dur ya, ben saldıracağım. Golden Apple'ımı yiyip saldıracağım ben.
Gördü beni.
Neyse.
<laughs> Dikkat.
Oha, fireball attı.
Aynen.
Fire ateş topu.
Tam attı. Creeper.
Nerede?
Gravel'ların olduğu yerde.
Ha, şuradaymış.
Yok edelim.
<clears throat> Boş.
Hani yapmacı. Patla boom. Ah bacağım. Hadi bakalım.
Gel kardeşim.
Bunlar nereye gidiyor ya? Bence Entity asker mi yaratmış anlayamıyorum.
Bilmem ki.
Son askerleri. Tabela var. Sizi biraz güzel bir şey bekler. Benden. Ben sizin dedelerinizim.
Güzel mi?
Güzel.
Nasıl güzel?
İleride dağlar mı var ya?
Harbi bir şey daha var orada.
Aynen, acayip bir dağ var orada.
Ormana giriyoruz. Kılıcını çek.
Tamam hadi bak.
İskelet okçu.
Aa, burada mı?
Bir tane. Heh, yok ettim.
<laughs> Tek patlı.
<laughs> Oo, orman yanıyor.
Nerede?
Orman yanıyor.
Oha! Orman mı yanıyor? Hayır. Of, ormanın yanmasına kim izin verir?
Bence bunu Entity son giderken yaptı.
Aynen. Onu ben öldürdüm ama. Ondan intikamımı aldım.
Ha.
En sonun birin yani onu öldürdüm. Çok güçlüydü ama ben de bilmiyorum. Aslında biraz şanslıydım da öldürdüm. Çünkü orada ona tek attım. Galiba yarı yarı canı vardı. Herhalde onu bazı başka birisi ona biraz can götürmüş. Aa, zombi. Zombi abi, zombi zombi. O bana saldırıyor lan. Öldür şunu, öldür. Tamam Efe gel. Efe. Gel bakalım.
Gel buraya bir. Orada ne var?
O, ha? Oha, büyük kitabı.
Acayip gel.
Ne oldu lan?
Yanıma gelmen lazım.
Ne oldu?
Bizi tehlikeli bir yer bekliyor.
Ya. Bir dakika ya.
Böyle slime bloğu var. Böyle lavların havadan uçuyoruz.
Ha. Nerede lan?
Bak.
Oha! Abi orası ne öyle?
Oraya gideceğiz.
Tamam geliyorum kardeşim. Efe zombi geliyor arkandan.
Ha. Aa, dur. Tabela var şurada. O lavlı yeri geçecekseniz ölmek yok.
Oha.
Ölmek de yok. Nasıl bir şey bu ya?
Allah belanı ya. Yuh. <laughs> Acayip. Oha, lav sesleri geliyor. Şey.
Uyuyalım bence ya.
Aynen uyuyalım. Hadi gel. Ben yattım. İyi geceler.
Ben de yattım.
Sabah olmuş.
Aynen ya.
Uyandın mı kardeşim, neredesin?
Evet. Yolculuğa devam.
Neredesin?
Buradayım bak. Arkandayım. O lavlı yere yaklaştık.
Oh be. Abi.
Yanan zombi geliyor.
Aynen bizi de yakıyor onlar.
Neyse vurmadı. Geldik.
Oh.
Muhteşem bir şey.
Oha.
Action.
Abi shift'te mi gideceğiz? Oha tabii çıktı.
Buraya tırman.
Shift'te gitmek yok. Allah belanı.
Yandık biz.
Oha bir de ama abi şöyle bir kolaylık yapmışlar. Mesela sen diyelim lava düştün. Hem üstünde diamond zırh falan var ya, çabuk yanmıyor. Bir de golden apple falan var. Bir de lava düştüğün an zaten suya düşüyorsun. Yani sonrasında aslında biraz golden apple ye.
Evet.
Ye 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 iyice. Tamam hadi çıkalım. Sakın düşeyim deme.
Of. Allah bilir. Haydi bakalım.
Benim yüksekten korkum var gibi bir şey.
Aynen benim de biraz var ya. Kötü olma.
Shift yok, tamam mı?
Ha, ay shift'e bastım. Neyse. O kadardan bir şey olmaz herhalde.
Yavaş şimdi. Aa, aa!
Neredesin kardeşim?
Düştüm, suya düştüm. Merak etme, iyiyim.
Tamam. Kardeşim zombi geliyor galiba. Orada zombi.
O buraya tırmanamaz ki. Tabii düşersen.
Hadi gel, seni bekliyorum ben. Ya da gideyim mi?
Zombi beni öldürüyor ya. Aman vuruyor.
<laughs> Öldürüyorum. Neyse ben çıktım, hadi sen de çık. Oha burada zorlaşıyor biraz ya. Oo ilerlere bak. Abi yanan orman, ağaçlar falan hepsi gitmiş. Bu ne? Çok kötü. Geldin mi kardeşim?
Dur yoldayım.